Ben dedi ikinci bir keramet daha anlatayım ben sana. Ben seni keramete inandıracağım. Anlat bakayım. Doğudaki şeyhlerin piri Şeyh Abdurrahman-ı Tahi dedi. İstanbul büyük yangınını nasıl söndürdü dedi. Onun manakıbında anlatıyor. Nasıl söndürmüş anlat bakayım dedim. Dedi bir gün Şeyh Abdurrahman-ı Tahi halifelerine diyor ki ulan mollalar mollalar İstanbul'da büyük yangın var diyor. Bizim Tahtakale'de bizim müritler de vardır. Bu yangın onların dükkanına da sirayet edebilir. Çabuk yetişin, İstanbul yangınını söndürün. İki tane halife gönüllü çıkıyor, diyor ki biz İstanbul yangınını söndürürüz diyor. Hadi diyor, hadi gidin söndürün diyor. O iki halife hemen havalanıyorlar. Uçmaya başlıyorlar. Ama öyle bir sürat yapıyorlar ki son süratle Üsküdar'a geliyorlar ve Üsküdar'da Doğancılar Tepesi'ne iniyorlar. Ve Doğancılar Tepesi'nden bakıyorlar ki ulan karşı taraf Eminönü, Tahtakale yanıyor. Her taraf yanıyor. Bu iki halife ellerini kaldırıyor yangına, ateşe, Üsküt, Üsküt, Üsküt. Sus, sus, sus. Birden yangın hemen sönüveriyor.
Hokus pokus.
Ha, Üsküt, Üsküt.
Yani anladım.
Ve o söndükten sonra yine havalanıyorlar. Geliyorlar, şeyhe tekmil veriyorlar. Kurban biz gittik, İstanbul yangınını hallettik, söndürdük.
Hallettik.
Fakat bir tanesi o halifelerden birisi toparlıyor yürürken. Toparlıyor. Şeyh Abdurrahman Tahi ona diyor ki ulan molla diyor, İstanbul yangınını söndürdün diye bize fiyaka mı satıyorsun? Niye böyle toparlayarak yürüyorsun? Niye toparlıyorsun? Kurban diyor dönüşte diyor yüksekliği ayarlayamadık Erciyes Dağı'ndan geçerken ayağımı bir kayaya çarpmışım diyor.
Evet.
Ayağım incinmiş.
O da güzelmiş.
Sonra dedi Ali Bey dedi, o milletvekili bana diyor Ali Bey hoş adamsın, alim adamsın ama bu kerametlere de bir inansan var ya daha başka türlü olur. Dedim senin gibiler dedim Molla Kasımlık yapanlar bu keramete inanmamışlar. Molla Kasım diyordu o. Hani Yunus Emre diyor ya, Yunus Emre bu sözü eğri büğrü söyleme, seni sigaya çeken bir Molla Kasım gelir diyor ya, o Molla Kasım'ı kastediyor.
Evet.
Senin gibi diyor Molla Kasımlık yapanlar diyor demişler ki ulan ne malum ki İstanbul'da yangın mı var? Olmuş mu kim bilir? Belki bunlar uyduruyor. Peki bunun ispatı için ne yapalım? Haydi Bitlis'e gidelim, telefon edelim.
Evet.
Tahtakale o Bitlis'i esnafa esnaf şey yapalım, telefon edelim, acaba böyle bir yangın olmuş mu?
Bitlis'e geliyorlar telefonda hey falan ha. Ya İstanbul'da böyle bir yangın oldu mu? Evet vallahi oldu da fakat aniden de sönüverdi ya. Biz bunun sırrını, hikmetini anlayamadık. Birden söndü. O milletvekili dedim ki sen milletvekili olmuşsun. Sen de kafa yok. Ve bunu cahiller uydurmuş dedim. Niye dedi? E dedim yahu dedim. Telefon dedim Türkiye'ye ne zaman geldi? İstanbul-Ankara hattı ne zaman bağlandı? Ne zaman dedi? 1929'da bağlandı dedim. İstanbul arasındaki telefon hattı 1929'da bağlandı.
Evet.
E bu senin dediğin şeyh 1885'te öldü. Ya telefon yoktu ki. İstanbul'da yoktu. Bitlis'te telefon ne gezer?
Evet.
Telefon Türkiye'de yoktu ki dedim. Ha bu bir cahil tarafından uydurulduğu belli dedim. Sonra dedim bu kadar adamın bu kadar kerameti vardır, yüksek meziyeti var. Erciyes Dağı'ndan geçerken niye yüksekliği ayarlayamamış da ayağını kayaya çarpmış dedim.
Ayağı
Bu dedim tamamen dedim cahiller tarafından uydurulmuş keramet dedim.
uydurulmuş.